Merhaba arkadaşlar, Meyvecilik Bağcılık kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağaçların gövdesi niçin boyanır onu anlatacağım. Ağaçların gövdesi niçin boyanır? Bakın burada yaşlı bir ağacımız var ve gövdesinde hep böyle kabuklar kavlamış bir şekilde görüyorsunuz. Kabukları kavlamış. Bu kabukları biz kaldıracağız. Tel fırça yardımıyla, tel fırçayla bunu kaldıracağız. Güzelce. Çünkü kış boyu bütün böcekler ve örümcekler bunların altında yumurtalarını yapıyorlar ve yazında havaların ısınmasıyla beraber ağaçların gövdesine sarıp yapraklara kadar, yaprakları yemeye varana kadar bir sürü zararlılar ortaya çıkmış oluyor. Bunu önlemek için ağaçların gövdesi boyanır. İlk önce tel fırçayla ağaçların gövdesini güzelce fırçalayıp bu kabukları attırmaya çalışacaksınız. Bu kabukları böyle temizleyip, ben bir kısmını temizledim bunların. Size gösterme amaçlı yapıyorum şu anda. Bakın böyle şuraları, gövdeyi, bakın şu bu kabukların altında hep böcekler yumurta yapıyor. Yazın da havaların ısınmasıyla beraber bunlar ağacın gövdesini sarıyor. Şimdi burada plastik boyamız var. Bu kireçle de yapılabilir. Ama plastik boya daha iyi oluyor. Kalıcı oluyor biraz daha. Plastik boya görmüş olduğunuz. Bunun içerisine bir su bardağı bordo bulamacı atacaksınız. Bakın. Bir su bardağı bordo bulamacı. Göz kararı biz koyduk şimdi bunu. Ve bunu güzelce karıştırıyoruz. Boyamızın içerisine dediğim gibi bir su bardağı bordo bulamaç atıyoruz. Plastik boyayla bunu ikisini beraber karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet. Üstüne bir miktar su ilave edeceğiz. Su ilave edeceğiz. Tekrar karıştıracağız. Evet. Su ilave ettik. Karıştırıyoruz. Karışımımızı hazırlıyoruz şu anda. Neredeyse oldu. Yoğun bir şekilde hazırladık şu anda. Bordo bulamacı ve plastik boya Boya karışımımızı yaptık. Dediğim gibi bu kireçle de yapılabilir. Fakat plastik boya biraz daha kalıcı olduğu için biz plastik boyayı tercih ediyoruz. Bakın şu anda tamam. Bu oldu. Ve uygulama olarak bunu fırçayla ağacımızın yüzeyine süreceğiz. Orayı da çekerken ben size göstereceğim. Dediğim gibi yaşlı ağaçları hem genceldir hem de o böcek ve yumurta oluşumunu önler. Altından çıkmasını önler. Uygulamada şu şekilde bakın fırçamızı batırıyoruz. Atıyorum şuradan alt tarafını boyayacağız. Buradan şuradan alt tarafını böyle boyayacağız. Bu şekilde. Bu hem ağacın gövdesinde açık olan yaraları kapatıyor. Hem bu çatlakların altındaki o yumurta oluşumunu engellemiş oluyor. Börtü böceğin dışarı çıkmasını engellemiş oluyor. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Kanalımı beğenip takip ederseniz sevinirim. Sağlıklı günler.